Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte ASUS'un yenilenen el konsolu ROG Ally X'e bakacağız. Cihazın batarya kapasitesi 2 katına çıkartılmış ama tek yenilik bu değil. Hepsine teker teker bakalım. Şimdi batarya kapasitesi 2 katına çıktı dedik. 40 watt saatten 80 watt saate çıkmış durumda kapasite. Öte yandan ROG mühendisleri batarya kapasitesini 2 katına çıkartmalarına rağmen cihazın ağırlığını büyük oranda yükseltmemeyi başarmışlar. 2 katı bataryaya rağmen cihazın ağırlığı sadece %11.5 oranında artmış durumda. Yine cihazdaki en büyük yeniliklerden bir tanesi bellek kapasitesinin 24 GB'a çıkmış olması. Peki o zaman neden burada kullanılabilir bellek 15.7 GB diye soruyor olabilirsiniz. 8 GB bellek dahili GPU ayrılıyor. Kalan 16 GB ise sisteme ayrılıyor. Fazlasıyla yeterli ve LPDDR5X 7500 MHz bellekler olduğunu da belirtelim. Belirtmemiz gereken bir başka noktada cihazdaki joystick'in de güncellenmiş olduğu. Önceki joystick 2 milyon döngü ömre sahipken yeni joystick artık 5 milyon döngüye sahip. Buna ek olarak D-pad'in de güncellendiğini belirtelim. 8 yönlü algılama yapabiliyor D-pad ve hissiyatı da iyileştirilmiş durumda. Cihazın arka tuşlarında da iyileştirmeler var. Kullanıcılar yanlışlıkla buradaki makro tuşlara bastıklarını ve bu sayede ekran görüntüsü ya da oyun kaydı aldıklarını belirtmişler. Asus da bu bağlamda bu tuşları küçültmüş. Artık yanlışlıkla bu tuşlara basma ihtimaliniz de azalıyor. Şimdi sıra geldi belki de cihazın en önemli yeniliğine. ROG Ally X'te artık iki tane USB tip C portu bulunuyor ve bu portlardan bir tanesi USB 4 ve Thunderbolt 4 desteğine sahip. Bu sayede cihaza harici GPU dahi bağlayabileceksiniz. Şimdi burada maalesef cihazın içini açamıyoruz fakat artık kasanın altında doğrudan 1 TB kapasiteli bir SSD geliyor. Yani ROG Ally X stok olarak 1 TB SSD ile gelecek. Öte yandan SSD yükseltmek isterseniz 2280 standardında SSD'lerde takabileceksiniz. Cihazın soğutması da iyileştirilmiş durumda. Şimdi öncelikle fanların boyutu %23 küçültülmüş fakat fan bıçakları da %50 oranında inceltilmiş. Bu sayede bıçak sayısı artırılmış. Bir de ekstra üçüncü bir egzoz çıkışı konulmuş. Bu da toplam hava akışını %24 oranında yükseltiyor ve Asus cihazın panelinin özellikle yeni soğutmadan sonra 6 derece daha serin çalıştığını belirtiyor. Evet, Windows 11 işletim sistemiyle gelen ROG Ally X bu sayede piyasadaki bütün oyunları neredeyse destekliyor. Çünkü biliyorsunuz bütün oyunlar Windows işletim sistemiyle uyumlu. Bu bağlamda dilerseniz Steam, dilerseniz Battle.net, GOG, nereden alırsanız alın Epic Games oyunlarını dahi yükleyebiliyorsunuz. Ama dilerseniz cihazı SteamOS'ta kurabilirsiniz. Kimse sizi engellemiyor arkadaşlar. Bütün bu yazılımsal özelliklere ek olarak donanımı da iyileştirilmiş. Test etmek için sabırsızlanıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.